Bir zor problemde bizim bu bizi çok uğraştıran, çok üzen, hastayı da çok üzen problemlerden bir tanesi de ciltteki lekeler. Bu lekeler türlü türlü nedenlerle oluyor. Güneş lekesi olur, doğum lekesi olur, ne bileyim başka başka neden, ilaç kullanımına, kullanımına bağlı olabilir. Birçok nedene bağlı lekeler oluşabiliyor. Lekede mantık şu: tedavi ederken önce soymak, yani o lekeli bölümü çöz soymak, ardından da beyazlatıcı bir takım ilaçlarla mezoterapi uygulayarak orayı açmak. Evet, ilk başta çözüyor ama çözdükten sonra bir süre sonra çok hızlı yeniden ortaya çıkıyor bunlar. üç ay, dört ay, beş ay sonra yeniden aynı lekeyle biz de hastada uğraşmak zorunda kalıyoruz. Şimdi yeni bir şey çıktı. Egzozomlar. Çok duymuşsunuzdur. Birçok meslektaşım kendi kanallarında egzozomla ilgili birçok şey anlatıyorlar. Ama egzozomların kullanılmasının az olduğu ve yeni kullanılmaya başladığı ve son derece başarılı olduğu şeylerden bir tanesi de cilt lekeleri. Artık cilt lekelerini çok daha uzun süreler, çok daha rahatlıkla egzozom sayesinde çözebiliyoruz.